Selam arkadaşlar, bugünkü maç tahminlerine hoş geldiniz. Sizlere bu haftadaki Şampiyonlar Ligi maç tahminlerini veriyorum. Birinci maç tahmini Juventus P S V. Juventus bu maçı evinde kaybedeceğini hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Ne kadar Juventus P S V'den iyi olsa da ben garantilemek istiyorum. Juventus maçı alır yani ya da berabere kalır. Yani handikap artı bir Juventus diyorum. İkinci maç tahmini Bayern Münih Dinamo Zagreb. Bayern tabii ki Dinamo Zagreb'den çok üstün bir takım. Büyük ihtimalle bu maçı evlerinde alacaklar arkadaşlar. Bayern Münih farklı alır bence. İki farklı bu maçı alır diyorum. Üçüncü maç, üçüncü maç tahmini pardon Real Madrid Stuttgart. Real Madrid bence şu anda dünyanın en iyi takımı. Stuttgart, Stuttgart'tan tabii ki çok daha üstün bir takım arkadaşlar. Real Madrid evinde maçı farklı alır ama garantilemek istiyorum ben, Real Madrid maçı alır diyorum. Çarşamba günündeki maç tahminlerine gelince Kulüp Brugge Dortmund arasındaki maçta Dortmund'un bu maçı kaybedeceğini zannetmiyorum. Dortmund Kulüp Brugge'dan birazcık da olsa daha iyi bir takım. Bence iyi oynayacaklardır ve büyük ihtimalle de bu maçta ya berabere ya da maçı alarak çıkacaklardır. Yani handikap artı bir Dortmund diyorum. Dortmund maçı alır veya berabere kalır. Manchester City, Inter, Inter ne kadar da iyi bir takım olsa da çok da e, çok iyi oynuyorlar son zamanlarda. Şampiyon oldular. Bence arkadaşlar Manchester City bu takımdan tabii ki daha üstün. Evinde oynayacaklar üstelik. Bence bu maçı alacaklar. Hatta farklı bile al- alabilirler. Ben garantilemek istiyorum. Manchester City maçı alır Inter'e karşı diyorum. P S G Ceron, bu maça dikkat edin. Ceron ne kadar küçük gözükse de çok iyi bir takım. Muhteşem oynuyorlar. P S G Ceron'dan üstün bir takım tabii ki. Çok üstün değil eskisi gibi ama yine de üstün. Paris Saint-Germain evinde oynayacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu maçı alacak diyor, alacaklar diyorum. Farklı alırlar mı bilmiyorum, zannetmiyorum ama Paris Saint-Germain maçı alır. Perşembe günündeki maçlara gelince e, Belgrad'la Benfica arasında oynanacak. Benfica Belgrad'dan daha iyi bir takım arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu maçta kaybetmeyecekler. Ben Benfica maçı alır veya berabere kalır diyorum. Handikap artı bir Benfica. Son maç Monaco Barcelona arkadaşlar. Tabii ki Barcelona Monaco'dan daha üstün bir takım. Monaco evinde iyi oynuyor. Az çok iyi oynayan bir takım. Ne olur bu maç derseniz bence iki takım da gol atar. Ama Barcelona bu maçı vermez arkadaşlar. Büyük ihtimalle maçı alacak veya berabere kalır. Yani Barcelona handikap artı bir diyorum arkadaşlar. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz, abone olursanız beni desteklersiniz arkadaşlar. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciao.